Evet arkadaşlar, Siyah Koltuk kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Fortnite Battle Royale oynayacağız. Namı değer Cosmollius'la.
Hayır hayır hayır. Pro Cosmollius diyeceksin.
Pro Cosmollius'la. Demin bak onu da kesmeyeceğim. Kendisi anlattı. Benden önce 14 kill'le win almış. Bakalım.
Evet. 14 kill 14.
Evet.
Ne haber kardeşim, iyi misin?
Eyvallah abi, biraz yorgunum. Her zamanki gibi işten geldim, yeni geldim, yemeğimi yedim.
Ha. Dünkü videonu izledim, çok güzel olmuş kardeşim.
Evet, video güzel çıkmış gerçekten.
Ellerine sağlık. Bence de, ben de beğendim, güzel olmuş.
Abi muhabbet sarıyor gerçekten.
İyi.
Bak ben bu oyunu yalnız oturum oynayayım oynayamam. Yani o kadar sarmıyor.
Ben de oynayamıyorum. Ben tek başıma sadece win almak için giriyorum kardeşim. Çünkü seninle beraberken win alamıyorum zaten. <laughs>
<laughs> Gelen var.
Gelsin kardeşim gelsin. Gelecek tabii oğlum. 100 kişi atladı. İlla birileri gelecek la. Ha, tabanca bulduk. Oyun bizde. Şifa. Geleyim mi?
Düşürdüm. Arkadaşı gelecek büyük ihtimal.
Yanımda adam var.
Yanında adam mı var?
Yok, dur dur.
Adamı tabancayla aldım.
Panik yapma, panik yapma, dur dur, panik yapma. Panik yapma. Aa, birileri var da tam olarak nerede anlayamıyorum. Yukarıdalar galiba.
Arkadaşın kaldıracak şimdi. <laughs> Abi ben bomba atmayı... Abi ben bombacı Mülayim'i tanıyor musun sen?
Tanıyorum.
<laughs> İkisini de bombayla aldım. Dün de gördün mü?
Lootlar onlardan.
Adamı arbaletle düşürdükten sonra el bombasını alıyorum yerden.
Aha, gördüm gördüm. Yine adam var ya buralarda.
Olsun ya. Oha ölüyordum ya. Medkit falan var mı üzerinde?
Oralar adam.
Ya gördün mü bir yerlerde hiç?
Adam dibimde. Medkit gördüm, sardım ben onu.
Adam mı var dibinde?
Adam var, adam var.
Gördüm.
Bomba atıyorlar.
Yapım bitmiş.
Düşürdüm. Üstünü arayacağım.
Sen nereden buluyorsun oğlum bu adamları? Adam burada.
Geliyorum. Gördüm gördüm.
Vay şerefsiz.
Medkit. Aldın mı?
Yok.
Bir dakika bir dakika geliyorum abi. Medkit'e basayım, canım yedi çünkü. Dikkat et dikkat et, ölme ölme. Aman aman. Geldim geldim geldim. Kaç kişiler ya?
Oha. Oğlum birisi şey. Bot. Adamı aldım ben de birisi bot. Oh çok şükür.
Adamı aldın mı sen?
Aldım aldım ben adamı ya.
Alandayız, acele etme. Burada biraz lootlanalım. Çünkü iner inmez.
Şey Medkit'i gördün mü sen? Medkit bir al.
Medkit'i aldım da burada da senin için bir medkit var.
Tamam ben Medkit'i alıyorum da. Neyse iyi başladık. Hadi hayırlısı.
Aynen. 3 kilom var.
Ben kelebek gibi uçar, arı gibi sokarım biliyorsun.
Yeah.
Yani hiç beklemediğin anda, hiç beklemediğin bir yerden çıkıp canını alırım adamın biliyorsun.
Evet.
O yüzden bana bu oyunda ne derler?
Pro COSMOLLIUS.
Pro Cosmo. <laughs> Burası enerji şirketiymiş lan.
Evet. Şimdi mi biliyorsun abi?
Kevolution Enerji.
6. sezonu bu şeyin. Sen daha yeni öğrendin.
Ben <laughs> tabelayı yeni gördüm. <laughs>
<laughs> Benim silahlarım iyi ya. Bir tek taarruzum yeşildi. Onu da mavi.
Benim de hepsi yeşil ya. Hepsi yeşil. Hepsi.
SMG'm mor.
Ama ben mavi yapmayacağım silahları.
Pompalı da mavi. Heh.
Çünkü kostümümle kombinledim ben onu.
Vay.
Kostümüme yakışıyor.
He.
Bozamam şimdi. Kombinimi bozamam.
Kostümün de şey.
Ha, şık durmaz.
Burada mavi şatkan var istersen eğer.
Yok almayacağım, almayacağım. Şık durmaz çünkü. Hiç şık olmaz. Yakışmaz. <laughs>
<laughs>
Hadi alayım lan. Alayım lan, alayım lan.
Hala. Ya bir hayvan bulsak da öldürsek, kemik lazım. Aa, drop attı buraya. Drop alalım.
Aa drop açmam lazım benim. Görevim varsa ben açayım, ben açayım, ben açayım, ben açayım.
Valla tamam sen.
Ben gördüm, ben açayım, ben gördüm, ben açayım. <laughs>
Abi aç ya. Bu ne?
Nereye? Sen şuradakini mi diyorsun? Şuraya ineni mi diyorsun?
Ha, onu diyorum.
Ha, beni koru o zaman oğlum.
Ha, kurbağalardan mı koruyayım? Kim var kurbağalardan başka? Kurban.
Oğlum bir yerden bir yerden biri çıkar bir şey yapar. Belli mi o? Ha bak. Sen mi sıktın?
Ben sıktım da kurbağadan çok saçma bir şey düşüyor.
Neymiş ya?
Alıyorum öyle. Ne olduğunu da hiçbir...
Kurbağadan şey çıkıyor. Koku kesesi çıkıyor.
Vallahi oha 4 tane var şu an. Kullanayım, kimse kullanmasın ama.
Bence onunla bir şey yapılıyordur, bir şey yapılıyordur.
Okla. Arbalet var ya.
Ha şu koku sarı sarı dumanlar çıkıyor.
Ha, aynen aynen aynen.
Ha deli gibi can yiyor ya o.
Adam var, adam var, adam var.
Acayip can yiyor.
Adamlara bak neredeymişler. Vay çakallar. Gel abi gel gel.
Ha demek o böyle sarı sarı toz gibi çıkan şeyi ondan yapıyorlar ha.
Evet.
Vay be.
Abi şimdi şöyle yapacağız. Adamları spreyleyeceğiz. Bayağı sıkarız. Bir normal yedikten sonra 6 tane el bombası var bende. Ağacın arkasından gel de fark etmesinler bizi. Biraz yakın girelim.
Oğlum bende topuklu var, ben yürüyemiyorum, koşamıyorum ya, az yavaş ya.
Gel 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 gel. Buradalar buradalar. Bir durun bir durun bir durun.
Gördüm.
Bak abi buna buna buna. Hiç vuramadım.
El bombası, el bombası, el bombası sal, el bombası sal. 36 yedi. Devirdim, devirdim, biri devrildi, biri devrildi, biri devrildi, biri devrildi.
Tamam.
Oo. Adam yanımda. Koş koş, yardım, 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 yardım.
Buradayım ya buradayım, korkma.
Ölme, ölme.
Aldım aldım aldım.
Tamam, tamam, süper, süperiz, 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 süperiz.
Sende büyük zırh var mıydı?
Var, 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 var. Lootlar var mı? Loot var mı? Loot, loot. Mermi, mermi, mermi.
Loot da var, loot da var, mermi de var. Burada mavi pompalı da var, mavi M4 de var, gel.
Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Sen bana bir tane büyük zırh versen süper olur.
Aşağı gel, gel şuraya gel, gel. Ben pusacağım, ben fazla çıkmayayım. Ben takımın beyni olayım, sen şey yap. Saldırıyı sen şey yap, ben takımın beyni. <laughs>
Heh. <laughs> Bir dakika bakalım adamlar nerede? El bombası üzerinde mi?
Üzerimde.
Tamam. Burada çatışıyorlar. Bot da daldı adamlara. Dur dur.
Tamam, çatışsın da biraz sayı azalsın da. Bende 6 tane el bombası var. Son 2'ye kalırsa abi darlıyoruz ha mecbur.
Bot. Aa, botu kendilerine almışlar.
Gel abi gel gel alana gel. Oradan çık. Abi yapını taşa falan çevir. Çünkü ateşli ok var adamlarda. Abi duvarı önüme koydun. Soluna da bak bazen. Tamam sen onlara şey yap, ben bu taraftan bakacağım. Sen oraya bak, ben aynen bak geldiler buraya. Abi ortada kalmasak iyi. Adamları yaklaştırmayalım. O kadar. Tamam. Şimdi yapıları yakamazlar. Şimdi onlara sıkıyorlar bak. 7, 28 7. Abi üstümüze kurulmuşlar. Üstümüze kurulmuşlar. Dikkat et.
Halen 6 kişi var ya. 7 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 7.
Dur ben bu dibimizde adam var. Dikkat et. Adam ölmedi ya. Adam ölmedi ya. Abi el bombası, el bombası.
Ha! Of! Ne isabet ya.
Alanda değiliz. Gel abi gel gel gel. Aşağıda kaldıysan dikkat et.
Aa! Ya işte vurdum ya. Of ya, of ya, of ya.
Nerede oldu ki?
Tam altında, tam altında ya. İşte canım az olmasa alırdım bu ya. Of.
Çok iyi. Pes etme lan. Alırsın sen bu oyunu oğlum.
Alacağım tabii ki de alacağım abi.
Vallahi alırsın bak, yemin ediyorum. Sazan bunlar ya. Benim canım 25 yoksa ben... Hadi hadi son adam. Aynen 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 aynen. Hadi son adam oğlum, son adam. Geldi üstümüze. Tüh. Oğlum çok açıktasın ya.
Dur dur dur. Alacağım ya onu. Alacağım alacağım.
Dikkat et, dikkat et. Hafife alma. Rakibi hafife alma.
Dur dur.
Bam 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 bam. Helal olsun kardeşim, bravo.
Hadi. Eyvallah abim, eyvallah. <laughs> Dedim alacağım ama adam çok kötü vurdu en sonunda, görmedim.
Bravo. Ben de dedim oğlum, ben de dedim sana alacaksın sen bunu, pes etme dedim.
<laughs>
Demedim mi?
Aynen dedin abi, dedin dedin.
Aynen kardeşim, alacaksın dedim. Helal olsun sana.
Eyvallah.
İlk oyunumuz ilk ben. Daha ilk oyundan ya.
<laughs> Dün 18'de 1 yaptık.
Ha, bugün ama gerçekten bugün ilk defa ya gerçekten ilk defa girdik.
<laughs> Bugün 1'de 1.
İlk defa girdik ve ilk winimizi aldık.
Aynen abi. Eline emeğine sağlık abim. Teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Kardeşim ne demek?
Görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz kardeşim. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Hoşça kalın. Bay bay.
Eyvallah. Eyvallah.